Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Erkek boşalmazsa acı çeker mi? Aslında bir kızla bir erkeğin flört esnasında bir araya geldiği ya da ilk, ilk defa bir erkeği tanıyan bir kız için e, tabii ki bu merak konusudur. Evet, acır. E, eğer boşalmazsa acıma hissi duyar. Şöyle, hmm, diyelim ki bir erkekle buluştunuz. Genellikle erkekler ilk buluşmalarda, bütün kızlarla buluşmalarda mastürbasyon yapmadan gelirler. Kızlar da büyük bir bölümü mastürbasyon yapmadan sanki o buluşmaya saklar. Yani bu aslında belki flörtün en güzel tarafıdır. Kişinin karşı cinse kendini saklaması gibi düşünün. Ee, olacaksa bir şeyler orada onun yanında hissedeyim. Belki penisin kalktığını onun yanında hissetmek istersin. Belki senin vajinanın e, kabardığını erkeğin yanında hissetmek istersin. Ama kızlarda daha fazla olmasa da bu erkeklerde mastürbasyon yapmadan, boşalmadan bir buluşma vardır. Çünkü size saygı veya bir kıza saygı niyetiyle bunu e, en azından o, o anki hissi, belki penisinin sertleşmesini, ıslanması, bir damla su akması, mezi denen akıntının gelmesini sizin yanınızda hissetmek iste-, istemiştir. Çünkü size e, duygusal olarak hissettiği şeyleri cinsel olarak da hissetmek ister. E, çünkü bir karşısında kadın vardır, bir kız vardır. Erkeklerin çoğu bu şekilde e, orgazm olmadan, mastürbasyon yapmadan, rahatlamadan gelirler. Fakat erkeğin boşalmaması e, kelimelerin genellikle sekse gitmesine sebep olur. Şimdi bir de bu e, kısmı var. Yani bir yatma isteği, bir sarılma, bir seks isteğine dönüşür. Çünkü hormonları salgılamıştır. Hafif bir e, boşalma isteği duyduğu için o vücut e, belki sizin yanınızda, bir kızın yanında saçmalayabilir. Aslında onun penisi sizin tarafınızdan boşaltılmak istenmektedir. Ama genellikle de e, kadın, yani kızlar da yani bunu yok yapmasak veyahut da onu yapmama eğilimi. Çünkü neyle karşılaşacağını bilmediği için bir erkeğin boşalması ya bana mı kaldı yani ve sanki beni ilgilendirmiyor bu iş şeklinde bir düşünceye girer kızlarda.
Bir erkek boşalmazsa şayet, diyelim öyle bir olay. Halbuki kalkıp da sizinle yatma eğilimi olmayacaktır. Yani saldırmayacaktır, tecavüz ol. Onun tek derdi penisin boşalması. Ya bütün erkeklerin e, martı gibi düşünün. E, martılar yerler ve çok kısa e, hemen giderler, dışkılarlar, sıçarlar yani. Erkekler de çok çabuk boşalma eğilimini, alevlenir, çok çabuk alevlenirler. İşte bu yüzden erkekler eğer boşalmazsa böyle bir e, beraber olduğunuzda bir boşaltılmadı. Halbuki boşaltılsa bir daha problem kalkar. Yani illa çıplak soyunmak gerekmez. Sadece pantolon üstünden ve bir şekilde boşalması sağlansa süt dökmüş kediye döner ve bir daha cinsellik konuşmazlar o saatten sonra. Yani erkeklerin rahatlaması e, mühimdir. Fakat e, başka bir şey daha vardır ki onun, e, erkekler uzun süre mastürbasyon yapmazlarsa o ilk yapacakları mastürbasyon acılı olur. Acılı mastürbasyon olur. Ondan sonra eğer rutin yaparlarsa, uzun süre değil de e, iki günde bir ya da bir günde bir hep yaparlarsa acı duymazlar. Fakat uzun süredir on beş gün yapmadı mesela, o yapacağı ilk mastürbasyon da orgazm olamayabilirler, acı çekebilirler. Çünkü o spermler yozlaşmıştır. E, o yüzden de bir de bu şekilde acı duyma vardır. E, perhiz yapmıştır. Perhiz yapan erkek uzun süre sonra ilk yaptığı mastürbasyonda acı çekebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.